Arkası yarın.
Ekmekçi Kadın 20. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Javier de Montaupen. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Mahmut Acar. Kurgu Didem Türkmen. Program Yönetmeni Erol Güldiken. Bir fabrikada gece bekçiliği yapan iki çocuk annesi Jean Fortier, iftira sonucu patronunu öldürmek ve fabrikayı yakmak suçlarından ömür boyu hapse mahkum olur. Oysa cinayeti işleyen ve fabrikayı yakan kadına asılan ustabaşı Jack Garro'dur. Sefil adam işlediği suçlardan sonra Paul Harmon adında eskiden ölmüş bir arkadaşının kimliğine bürünerek Amerika'ya kaçar ve orada çok zengin bir adama önce ortak sonra da damat olur. Karısının ve ortağı olan kayınpederinin ölümünden sonra da fabrikaların tek sahibi olur. Ancak kızı Mary ölümcül derecede hastadır ve kızının arzusuna boyun eğerek tekrar Fransa'ya, Paris'e yerleşir ve ondan sonra da kader ağlarını örmeye başlar. Ömür boyu hapse mahkum olan Jean Fortier çocuklarını aramak üzere hapisten kaçar ve evlere ekmek dağıtan bir fırında çalışmaya başlar. Bu arada kadının oğlu George 24 yaşında avukat olmuştur. Kızı Lucy ise öldürülen fabrikatörün oğlu Lucien'le nişanlıdır. Lucien, babasını öldüren sahte Paul Harmon yani Jack'in fabrikasında çalışmaktadır ve aynı zamanda da George'la yakın arkadaştır. Ama ne George kız kardeşi Lucy'yi tanımakta ne de Lucien en yakın arkadaşı George'un annesinin babasını öldürmek suçuyla tutuklandığından habersizdir. Sahte Paul Harmon'un kızı Lucien'e deli gibi aşıktır ve babasından kendisini Lucien'le evlendirmesini ister. Ne var ki Lucien başkasını sevdiği için milyonerin kızıyla evlenmesi teklifini geri çevirir. Bunun üzerine sahte Paul Harmon, Lucien'in nişanlısı Lucy'yi öldürmesi için Ovid'i kiralar. Ovid kızı bıçaklar ama öldüremez. Ağır yaralar. Bunun üzerine milyoner yetimhanede büyüyen Lucy'nin Jane Fortier'in kızı olduğunu öğrenir ve bunu Lucien'e söyler.
Şu sefil terzi kız Lucy olmasaydı şimdi Lucien koşa koşa boynuma sarılır benimle evlenirdi baba. Ama o kız ortadayken Lucien benimle evlenmez. Onu çok kıskanıyorum.
Sakin ol kızım, sakin ol ve sabret.
Çoğu zaman kendimde bir cani ruhu buluyorum. Kan dökmek istiyorum. Evet, evet, hiç çekinmeden şu Lucy'yi öldürebilirim. Biliyor musun, Lucy ölse Lucien artık onu sevemez, bana döner.
Marie, kendine gel kızım.
Nasıl kendime gelebilirim baba? Sana onu sevdiğimi söylüyorum. Evet, Lucien'i ölesiye seviyorum. Ve onun bir başkasının olacağını düşündükçe...
Üzme kendini yavrum, bana güven. Çok kısa bir süre sonra Lucien'de tam bir değişme göreceksin. O kendi gelip seninle evlenmek için bize yalvaracak.
Ah baba, ne olur bana boş umutlarda bulunma. Bu hayal kırıklıkları beni öldürebilir.
Hayır, sana boş umutlarda bulunmuyorum yavrum. Şu kadarını söyleyeyim ki Marie, sakin ol ve mutluluğu bekle kızım. Seni mutlu kılacağıma yemin ediyorum. Girin.
Beni emretmişsiniz Monsieur Harmon.
Aa, evet, gel Lucien, otur. Sizinle uzun konuşacağım dostum.
Sizi dinliyorum efendim.
Pierre! Pierre!
Emredin matmazel.
Haber ver, arabayı hazırlasınlar.
Dışarı mı çıkacaksınız matmazel?
Evet, genç bir hanımı görmeye gideceğim.
Baş üstüne matmazel.
Benimle açık konuşun Lucien. 3 haftalık bir ayrılıktan sonra kızımı nasıl buldunuz?
Doğrusu kendisini azıcık süzülmüş buldum Monsieur.
Kızımın yaşamı tehlikede Lucien. Annesini genç yaşta götüren hastalıktan ölüyor. Oysa Marie benim her şeyim. Ona bir şey olursa asla yaşayamam.
Peki bu hastalığın bir çaresi yok mu Monsieur?
Var dostum. Bu hastalığın tek bir panzehiri var. O da sevdiğiyle evlenmesi. Doktorlar bana söyledi. Evet dostum, kızımı mutlu kılacak bir evlilik yaşatabilirmiş ancak. Kısacası Lucien, kızıma acımadığınız takdirde o sizin yüzünüzden ölecek.
Tanrım, olamaz bu.
Maalesef hakikat bu dostum. Canımdan çok sevdiğim kızımın hayatı sizin ellerinizde. Kızımla evlenin ve onu kurtarın Lucien.
Ama Monsieur ben...
Her şeyim sizin olsun. Param, pulum, fabrikalarım, bütün servetim. Kıskançlık zavallı Mari'mi kemiriyor. Saniye saniye ölümün kucağına yaklaştırıyor. Size yalvarsam onunla evlenmez misiniz?
Monsieur, ben de bunun farkındayım. Matmazel Marie'nin aşkını bana açıkladığınız günden bu yana benim ne denli acı çektiğimi bilemezsiniz. Ne var ki ben size karşı hep dürüst davrandım. Kalbimin bana ait olmadığını, yıllardan bu yana bir başkasını sevdiğimi, ona verilmiş bir sözüm olduğunu size evvelce de söylemiştim.
Evet dostum, ama ben yine de inanmak istemedim. Bu aşkınızı ciddiye almadım. Bunun geçici bir sevda olabileceğini düşündüm. Gençliğimizde hepimizin başından böyle maceralar geçmiştir. Kızıma aşık olmadığınızı biliyorum. Ben de Marie'nin annesiyle evlendiğimde ona aşık değildim. Ancak sonraları onu çılgınca sevdim. Hadi Lucien, direnmeyin. Kızımla evlenin.
Ben direnmiyorum efendim. Sizin bu güzel teklifinizi kalbim parçalanarak istemeyerek reddediyorum. Söyledim size, ben bir başkasıyla nişanlıyım. Az önce kendinizden söz ediyordunuz. Sorarım size. Marie'nin annesiyle tanışmazdan önce yoksul bir kızı sevmiş, onunla nişanlanmış olsaydınız, onu bir kenara atıp aşkınızı çiğneyerek hırsınızı doyurur muydunuz?
Bu sorunuza cevap vermek istemiyorum Lucien. Zira şu anda söz konusu olan kızımın hayatı. Eğer hayır derseniz o ölecek.
Ama size evet dersem bu sefer de bir başkası, hiç suçu olmayan başka bir genç kız kederinden ölecek.
Anlaşıldı. Madem öyle size bazı gerçeklerden söz edeceğim Lucien. Zira bunu bana siz yaptırıyorsunuz.
Ne demek istiyorsunuz monsieur?
Şimdi size sevdiğiniz kız size layık değil dersem ne yapacaksınız?
Bana layık değil mi? Rica ederim, rica ederim bu sözü bir daha tekrarlamayın monsieur.
Bakın Lucien, Lucy denen kızla yapacağınız evlilik sizin için bir felakettir.
Rica ederim açık konuşun efendim.
Sizin şerefsiz bir evlilik yapmanıza engel olmak istiyorum. Bu iğrenç ve yersiz aşkı kalbinizden koparmanıza yardım edeceğim.
Lucy'ye duyduğum aşk için mi söylüyorsunuz bu sözleri?
Evet, Lucy 20 yıl önce yetimhaneye bırakılmış bir öksüz, yurttaki kütüğe 9 numara altında yazılmış kimsesiz bir çocuktur.
Evet monsieur, bunu ben de biliyorum. Ama ne önemi var ki? Onun yetimhanede büyümesi onun suçu değil ki. Onu böyle bırakan ana babasının günahını ona çektirme hakkına sahip değilim.
<laughs> Doğrusu bu yüce düşüncelerin için seni kutlarım Lucien. Ancak sen onun kimin kızı olabileceğini hiç merak ettin mi?
Hayır, çünkü umurumda bile değil. Kimin kızı olursa olsun ben Lucy'yi seviyorum. Eğer ana babası şerefsiz kişilerse bundan o suçlu değil.
Aşk sizin gözünüzü kör etmiş Lucien. Bilmediğim bir gerçek var.
Neymiş o gerçek?
Lucy senin babanı öldüren Jane Fortier'in kızıdır.
Ne? Aman tanrım, doğru mu bu monsieur?
Milyonerin fabrikasında bu acı sahne geçe dursun, Lucien'in evinde de başka bir dram yaşanıyordu. Marie, Lucien'in evine gitmişti.
Neden evime geldiniz Matmazel Marie?
Sizinle konuşmaya geldim Lucy. Oturabilir miyim?
Elbette. Buyurun oturun. Sizi birden karşımda görünce şaşırdım.
Bana kimsesiz olduğunuzu söylemiştiniz, öyle değil mi?
Evet öyle Matmazel. Ne anam ne de babam, hiç kimsem yok.
Bu yüzden de meteliksiz sayılırsınız. Ekmek paranızı da dikiş dikerek kazanıyorsunuz, öyle değil mi?
Evet Matmazel, ama ben yoksulluğumdan asla şikayetçi değilim. Böyle de mutluyum ben.
Hadi canım, yoksul insan nasıl mutlu olurmuş? Buna inanmamı beklemiyorsunuz herhalde.
Ama doğru söylüyorum Matmazel.
Saçmalamayın lütfen. Buraya size bir teklifte bulunmaya geldim Lucy.
Teklif mi? Ne teklifi Matmazel Marie? Beni şaşırtıyorsunuz.
Ben çok zenginim Lucy. İsterseniz geleceğinizi güvence altına alabilirim.
Ne demek istiyorsunuz Matmazel?
Sizi sefaletten servete yükselteceğim. Eğer şartlarımı kabul ederseniz size tam 300.000 frank vereceğim.
Tanrım, 300.000 frank mı?
Evet, hayatınızda asla göremeyeceğiniz bir para. Bununla istediğiniz yerde lüks bir terzane açabilirsiniz. Beni duymadınız mı?
Duydum ama hiçbir şey anlamadım Matmazel.
Bunda anlamayacak bir şey yok Lucy. Bu serveti size iyilik olsun diye vermiyorum. Buraya sizinle pazarlık etmeye geldim.
O halde açık konuşun Matmazel. Bu muazzam servet karşılığında benden ne istiyorsunuz?
Çok basit. Paris'ten gitmeni.
Ne? Paris'ten gitmemi mi?
Evet, Fransa'dan uzaklaşmanı istiyorum.
Ah, Tanrım, iyi ama neden?
Çünkü bir daha yolumda sizi engel olarak görmek istemiyorum da ondan.
Neler söylüyorsunuz Matmazel?
Seninle aynı göğün altında olmak, seninle aynı kentte yaşamak istemiyorum Lucy, anlıyor musun? Sen gidersen belki sağlığıma kavuşur, aradığım mutluluğa da kavuşurum.
Yani siz beni kıskanıyor musunuz?
Evet, öyle kıskanıyorum.
Aman Tanrım, şimdi anladım. Siz Lucien'i seviyorsunuz, öyle değil mi?
Evet, onu seviyorum. Hem de senden daha fazla, ölesiye seviyorum.
Ve onu size vermek şartıyla bana 300.000 frank teklif ediyorsunuz ha?
Evet, gerekirse bu parayı iki katına da çıkarabilirim.
Aman Tanrım, hala inanamıyorum. Siz buraya bana bu iğrenç pazarlığı yapmaya mı geldiniz yani? Ve benim bunu kabul edeceğimi sandınız, öyle mi?
<laughs> Elbette, neden kabul etmeyeceksin? Yoksa geri mi çeviriyorsun?
Evet, çünkü ben de Lucien'i seviyorum. Hem de tertemiz ve çok derin bir aşkla. Onu çok uzun süreden beri seviyorum.
Olabilir ama artık sevmeyin. Bunun için de aşkınıza kaç frank istiyorsunuz söyleyin. Ödemeye hazırım.
Demek beni satılık sandınız ha? Beni bu kadar küçük görüyorsunuz, öyle mi Matmazel? Madem ki onu siz de seviyorsunuz, o halde Lucien ikimiz arasında bir seçim yapsın.
Ya beni isterse? Ya beni sizden daha fazla seviyorsa?
O takdirde kaderime razı gelir, boyun eğerim.
Evet matmazel, söyleyecekleriniz bittiyse güle güle.
Ama Lucy, ben Lucien'i taparcasına seviyorum. Eğer aşkıma karşılık vermezse ölürüm. Ne olur acıyın bana. Onu bana bırakın, yoksa yaşayamam.
Kendinize gelin matmazel. Önümde diz çökmeyin. Gözyaşlarınız sevdiğim erkekten vazgeçmeme sebep olamaz. Lütfen ayağa kalkın.
Hayır, bırak da sana dizüstü yalvarayım. Beni bağışla. Bana acı Lucy. Senden aşk ve hayat dileniyorum.
İnanın size bütün kalbimle acıyorum matmazel. Ancak ne var ki ben satılık değilim.
Demek öyle. Demek aradan çekilmeyeceksin ha? Lucien'i sevmeye devam edeceksin, öyle mi? O halde senden öç alacağım. Seni Lucien'e yar etmeyeceğim. Seni mahvetmek için elimden geleni yapacağım.
Yeter artık. Hakaretlerinize daha fazla katlanamayacağım. Derhal evimi terk edin, derhal.
Gidiyorum. Gidiyorum ama bu senin için iyi olmayacak. Lucien benim olacak. Benim olacak diyorum.
Dikkatli olun matmazel. Az kalsın çarpışıyorduk.
Defol karşımdan.
Bu öfkeli matmazel de kim Lucy? Derdi ne bunun?
Lizonona, Lizonona, iyi ki geldin. Seninle dertleşmeye öyle ihtiyacım var ki bilemezsin.
Ne oldu güzel kızım? Neden gözlerin kızarmış? Yoksa bunun sebebi az önce giden o terbiyesiz matmazel miydi?
Otur Lizonana, sana her şeyi anlatacağım.
Lucy'nin evinde cereyan eden benzer bir dramın eşi de sahte Paul Harmon'un fabrikasındaki büroda yaşanıyordu. Sevdiği kızın babasının katili olduğunu öğrenen Lucien'in bir anda dünyası kararmıştı.
Hayır, hayır, bu bir iftira monsieur. Sevdiğim kızın annesi babamın katili ha? Hayır, buna inanamam. Doğru söylemiyorsunuz.
İnanmayacağınızı biliyordum Lucien. Bu yüzden size bunun delilini de getirdim. Alın okuyun. Sevdiğiniz kızın 9 numarayla yetimhaneye kayıtlı olduğunu siz söylemiştiniz.
Evet öyle.
Buyurun, işte Süt Nine'nin yetimhaneye verdiği tutanak. İşte yetimhane müdürünün onayı ve imzası.
Lucy'nin annesi Jean Fortier'dir. <laughs> Tanrım, demek doğruymuş. Lucy, Jean Fortier'in kızıymış.
Evet, babanı öldüren Jean Fortier'in kızı o.
<laughs> Ama ben Jean Fortier'in babamı öldürdüğüne asla inanmadım ki. Adalet yanılmış olabilir.
Evet ama Jean Fortier resmen temize çıkıncaya kadar Lucy bir kundakçı, bir hırsız ve bir caninin kızı olarak kalacaktır. Öldürülen senin öz baban Lucien. Düşün, babanın katilinin kızıyla nasıl evlenirsin?
Tanrım.
Sonra millet ne der? Seninle alay etmezler mi? Babasını öldüren kadının kızını koynuna aldı diye arkandan teneke çalmazlar mı?
Görüyorsun ya, haklı olduğumu sen de anlıyorsun. Bu evliliğe izin veremezdim Lucien. Aksi takdirde babanın hatırasına leke sürülmüş olurdu.
Yeter! Yalvarırım susun artık Monsieur.
Hadi dostum, azıcık yürekli olun. Kimsenin bağışlayamayacağı bu sakıncalı evlilikten vazgeçin. Artık özgürsünüz. Hiç değilse kızımı kurtarın.
Monsieur, Monsieur bırakın beni. Azıcık nefes alayım. Bırakın kaderimle baş başa kalayım. Dünyamın yıkıldığını görmüyor musunuz? Bırakın doya doya acı çekeyim.
Size acımıyorum sanmayın yavrum. Ancak bu arada güçlü olmalısınız. Yoksa bu gerçekten kurtulamazsınız. Size büyük bir hizmette bulundum. Adınızın lekelenmesine engel oldum. Buna karşılık sizden kızımı kurtarmanızı istiyorum. Size mutluluk teklif ediyorum.
Peki ya kabul etmezsem?
O takdirde kızımın idam fermanını imzalamış olursunuz. Ama sanırım siz bunu yapmayacak kadar merhametli birisinizdir. Az önce hayallerinizi yıkarak belki size karşı zalim davrandım. Ancak bunu yapmak zorundaydım. Düğünden sonra eşinizin bir katil kızı olduğunu öğrenmeniz çok daha kötü olurdu. Bana minnet borçlusunuz.
Evet, size minnettarım Monsieur. Beni uçuruma yuvarlanmaktan kurtardınız. Ancak henüz yaram çok taze. Bu nedenle Matmazel Marie'nin evlilik çağrısına cevap veremeyeceğimden çok üzgünüm. Üzüntümün küllenmesini bekleyeceğim. Bana biraz zaman tanıyın, bu da geçer.
İyi ama Marie'nin beklemeye vakti kalmadı Lucien. Bu umut ve umutsuzluk onu kahrediyor.
Şu yetimhaneden aldığınız tutanağı kızınıza gösterin. Sanırım babamın katilinin kızıyla benim evlenmeyeceğimi anlar da içi biraz rahat eder.
Ama bu haber yine de Marie'yi mutlu etmeye yetmez. O sizi istiyor. Anlamıyor musunuz? Kızımın yaşaması için tek ilaç sizsiniz Lucien.
Rica ederim ısrar etmeyin Monsieur. Az da olsa kendimi toparlamam için hiç değilse birkaç gün izin verin bana. Kafamı dinlemek istiyorum.
Birkaç gün olur. Ancak bunu Marie'nin kendisine siz söylemelisiniz. Çünkü bana inanmaz.
Olur, olur. Bu akşam kendim söylerim.
Sağ ol Lucien. Sağ ol evladım. Bütün umudum sende.
Az önce kızınıza göstermek için size vermiş olduğum şu tutanağı geri almamda bir sakınca var mı? Daha sonra size geri veririm.
Geri vermenize gerek yok çocuğum. Hiç gerek yok. Tutanak sende kalabilir yavrum.
Lucy! Lucy! Evde yok. Sakın Lison Ana'da olmasın. Bir de onun kapısını çalayım.
Ah, Lucien, siz misiniz yavrum?
Lucy sizde mi Lizon ana?
Ah, hayır. Madame Augustine'in terzi dükkanına gidecekti. Oraya gitmiştir. Girsenize içeri.
Olur gireyim. Size bazı şeyler anlatmak istiyorum.
Yüzünüz neden asık? Üzgün gibisiniz. Bir şey mi oldu Lucien?
Oldu ya. O kadar çok şey oldu ki Lizon ana. Bilemezsin ne kadar mutsuzum.
Ah Tanrım. Matmazel Marie'nin Lucie'yi ziyaretinden sonra bir felaket olacak diye korkuyordum.
Ne? Matmazel Marie buraya Lucie'ye mi geldi?
Evet, haberiniz yok galiba Lucien. Kız sizi deli gibi seviyormuş. Lucie'ye sizden vazgeçmesi karşılığında 300.000 frank teklif etmiş.
Tanrım, Marie nasıl yapar bunu? Lucie'ye nasıl böyle bir pazarlık teklif eder? Bana olan aşkı o hasta kızı bu kadar mı çıldırtmış?
Lucie'nin bunu tiksinerek geri çevirdiğini görünce bu sefer onun önünde dize gelmiş, gözyaşlarıyla yalvarmaya başlamış.
Peki sonra?
Lucy Marie'nin yalvarmalarına aldırış etmeyince bu sefer kızı tehdit etmiş, kapıları çarparak çekip gitmiş. Buna ne dersiniz?
Ne diyeceğim? Kıskançlığın insanların aklını başından aldığını ve böyle umutsuz bir aşka tutulanların bağışlanmalarının gerekli olduğunu söyleyeceğim.
Ya, demek siz Matmazel Marie'yi bu davranışından dolayı ayıplamadınız, öyle mi?
Ayıplamasını ayıplıyorum da ancak bu arada ona acımaktan da geri kalmıyorum.
Bence acınacak biri varsa o da Lucy'dir. Burada olup da onun nedenle acı çektiğini görecektiniz.
Ona da bütün kalbimle acıyorum Lizon ana.
Yalnızca acımakla mı yetiniyorsunuz? Size ne oldu böyle Lucien? Yoksa Lucie'yi sevmediğinizi mi söylüyorsunuz?
Olamaz mı?
Ah Tanrım, demek onu terk etmeyi düşünüyorsunuz ha?
Ekmekçi Kadın adlı oyunumuzun 20. bölümünü dinlediniz. 21. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.